iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kalbimizi kazanacak.
Bugün sizlerle beraber dünyanın en acı
Mia! Buraya gel. Efendim?
çubuk krakerini yiyeceğiz.
Biraz.
Şimdi başlayalım. Bayağı bir acı ki kardeşim birazcık tattı.
Arkadaşlarla oyun oynuyorsun. Bulduk. Dinozor görünümüne bayıldım.
Ama ben çok acıya alışık olduğum için biraz ben acı olmuyor ama gene de acı.
Miya'nın yetenekli bir kız, onlara hünerlerini göster. Pekala, bunlar eski bazı şeyler ama ne seversin?
Şimdi deniyoruz.
Dolabın arkasında ne var? Altın mı, para mı? Mia bu kızı kesinlikle evlat edinmek istiyoruz. Eminim Mia için harika ebeveynler olacaksınız. Aklı bir adam. Mia, yeni ailenle eve git. Eşyaların paketlendi. Hayır, bekleyin. Hayallerini gerçekleştirdin. Sonunda bu küçük dinozor için bir aile buldum. Kızımızın yepyeni bir gardıroba ihtiyacı var. Bu mağazadaki modaya uygun şeyleri bulup getirin. Kalbin sende olduğun anlamı tartışma. Ama eski kıyafetlerimi seviyorum. Değişikliğe ihtiyacım yok. Her şey yolunda mı? Tada! Yeni bir tulumum var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benimki bitti.
Şu tulumları önermeyeyim. O büyük bir kız.
Koyalım şuna.
Pekala, bu kıyafet göz kamaştırıyor.
Arkadaşlar kardeşimin de bayağı bir var hala.
Ne dersin? Bu olmaz. Disko topuna benziyor.
Evet acı.
Ben elmasım.
Arkadaşlar bunu yedikten sonra videomuz bitiyor.
Kızımızın zengin olmasını istiyoruz.
Haberiniz olsun, bu çubuk krakerden almayın.
Biraz son benzeme.
Aa, abone.
O gerçek bir bayan için bebek pembesi bir elbise.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, kızımız gerçek bir prenses gibi görünüyor.
Güle güle, like atmayı da unutmayın.
Ama o saçma sapan.